Bugün Türkiye'nin zorlu ekonomik ve coğrafi şartlarında çiftçilerimiz için en iyi beş kombine ırk inceliyoruz. Bu videoda Holstein veya Angus gibi tek yönlü, yani sadece etçi ya da sadece sütçü ırkları eledik. Arayışımız hem et hem süt için en verimli ırkları belirlemek. Hangisinin buzağısı daha dayanıklı, hangisi peynir için en yağlı sütü veriyor ve en önemlisi hangisi sizin ahırınız için en karlı yatırım? Tüm bu soruların cevabı bu videoda. Hazırsanız geri sayım başlıyor. Listemize beşinci sıradan Fransa'nın Normandiya kıyılarından gelen özel bir ırk giriş yapıyor. Bu özel ırkın adı Normand. Bu ırkı listemize aldık çünkü o gurme kombine tanımını tam karşılıyor. Normand'ın stratejik avantajı nedir? Normand, nicelikten çok niteliğe önem verenlerin ırkıdır. Sütü dünyaca ünlü peynirlerin ham maddesidir. Yağ ve protein oranı, özellikle kappa kazein B B oranı inanılmaz yüksektir. Bu sütten yapılan peynirin randımanı ve lezzeti diğer ırklarla kıyaslanamaz. Peki ya et? Normand eti, kas lifleri arasındaki özel yağ dağılımı yani mermerleşme özelliğiyle dünyada ödüllü etler sınıfına girer. Normand'ın verim değerleri şöyle. Laktasyon süt verimi dört bin beş yüz yedi bin beş yüz litre aralığında. Laktasyon süresi üç yüz gün civarı. Süt yağ oranı dört nokta iki dört nokta beş seviyelerinde, çok yüksek, peynir için ideal oranda. Süt protein oranı yüzde üç nokta altı ila üç nokta sekiz aralığında. Erkek besi ağırlığı bin bin yüz elli kilo ağırlığında. Günlük canlı ağırlık artışı ise bin yüz bin iki yüz elli gram aralığında. Karkas randımanı yüzde elli beş civarlarında, et kalitesi mükemmel ve yüksek mermerleşme özellikli. Normand kimler için uygun? Eğer hedefiniz binlerce litre standart süt satmak değil, katma değeri yüksek peynir üretmek ve özel müşterilere satılacak özel bir et elde etmekse aradığınız ırk Normand'dır. Dördüncü sırada İskandinav topraklarından gelen İsveç ve Norveç kırmızıları var. Türkiye'de henüz hak ettikleri popülerliğe ulaşamasalar da bu ırklar dünyanın en sorunsuz ırkları olarak bilinir. Stratejik avantajları nedir? Bir işletmenin en büyük gizli gideri veteriner masrafları ve döl tutmayan ineklerdir. İşte Norveç ve İsveç kırmızıları tam da bu noktada devreye girer. Özellikle Norveç kırmızısı dünyadaki en yüksek döl verimine sahip ırk olarak kabul edilir. İneğim gebe kalmıyor, buzağım doğar doğmaz ölüyor diyorsanız çözüm bu genetikte saklıdır. Verim değerlerine gelin birlikte göz atalım. Laktasyon süt verimi sekiz bin dokuz bin beş yüz litre aralığında Holstein'e çok yakın. Laktasyon süresi üç yüz gün civarı. Süt yağ oranı dört ila dört nokta iki aralığında, Süt protein oranı ise üç nokta dört üç nokta altı aralığında. Erkek besi ağırlığı dokuz yüz bin elli kilo ağırlığında, günlük canlı ağırlık artışı ise bin yüz bin iki yüz gram. Karkas randımanı yüzde elli iki yüzde elli beş aralığında seyretmekte. Et kalitesi orta seviyede, yani standart sofra eti. Peki bu ırklar kimler için uygun? Veteriner maliyetini düşürmek isteyen, sürü yönetiminde verimlilik arayan ve ineğim kendi kendine doğursun, bana masraf çıkarmasın, sütü de bol olsun diyen modern ve aile işletmeleri için çok uygundur. Üçüncü sırada Fransa'nın peynir diyarı Jura Dağları'ndan gelen bir ırk var. Montbéliard. Onu sakın kırmızı Holstein ile karıştırmayın. O, Simental ailesinden gelen ama sütçü yönü daha baskın olan özel bir ırktır. Peki Montbéliard'in stratejik avantajı nedir? Fransa'nın ünlü peynirleri sadece bu ineklerin sütünden yapılır. Peki neden? Çünkü sütlerindeki kappa kazein B proteini çok yüksektir. Bu aynı litre sütten daha fazla peynir elde etmeniz demektir. Türkiye'deki mandıra ve peynir üreticileri için bu özellik altın değerindedir. Ayrıca meme yapısı simentale göre daha düzgündür. Montbéliard'in verim değerleri şöyle. Laktasyon süt verimi yedi bin beş yüz sekiz bin beş yüz litre aralığında. Laktasyon süresi üç yüz gün civarı. Süt yağ oranı yüzde dört seviyelerinde oldukça yüksek. Süt protein oranı yüzde üç buçuk seviyesinde. Erkek besi ağırlığı bin yüz bin iki yüz elli kilo aralığında. Günlük canlı ağırlık artışı bin iki yüz bin üç yüz elli gram. Karkas randımanı ise yüzde elli sekiz yüzde altmış aralığında oldukça yüksek. Et kalitesi iyi, az yağlı ve lezzetli. Peki Montbéliard kimler için uygun? Holstein'ın süt veriminden vazgeçemeyen ama onun narinliğinden bıkmış, erkek danasının da para etmesini isteyen işletmeler ve peynir odaklı süt işletmeleri için mükemmel bir ırktır. İkinci sırada bizim topraklarımızın artık bizden biri saydığı dayanıklılık abidesi Montofon, yani orijinal adıyla Brown Swiss var. Montofon'un stratejik avantajı nedir? Montofon'un en büyük silahı uyum yeteneğidir. Erzurum'un dondurucu soğuğuna da, Akdeniz'in bunaltıcı sıcağına da Holstein'dan çok daha iyi direnç gösterir. Siyah pigmentli sağlam tırnakları sayesinde taşlık arazilerde ve beton zeminlerde en az ayak sorunu yaşayan ırktır. Erkekleri geç gelişen hayvanlardır. Sabırlı olursanız devasa ağırlıklara ulaşırlar. Montofon'un verim değerleri ise şöyle. Laktasyon süt verimi yedi bin dokuz bin litre aralığında. Laktasyon süresi üç yüz beş gün civarı. Süt yağ oranı yüzde dört buçuk seviyelerinde ve oldukça yüksek.
Süt protein oranı yüzde üç buçuk yüzde üç nokta sekiz aralığında. Erkek besi ağırlığı bin yüz bin üç yüz kilo aralığında. Günlük canlı ağırlık artışı ise bin yüz bin üç yüz gram aralığında. Karkas randımanı yüzde altmış seviyelerinde, et kalitesi oldukça iyi, aromatik ve yoğun lezzetli. Peki Montofon kimler için uygun? İklim koşulları zorlu bölgelerde kaba yem ağırlıklı besleme yapan, sürüsünü sık sık yenilemek istemeyen ve evladilik inek arayan üreticiler için en ideal ırktır. Ve zirve bir numara. Kombine ırk dendiğinde dünyada ve Türkiye'de akla gelen ilk isim Simental. Simental'in stratejik avantajı nedir? Neden bir numara? Çünkü o genetik bir mühendislik harikasıdır. Simental, sütçü ırklar kadar süt, etçi ırklar kadar et vaadini gerçekten yerine getirebilen tek ırktır. İyi bir bakımla laktasyonda dokuz bin litreyi zorlayan inekleri aynı ahırda günlük bin altı yüz grama varan canlı ağırlık artışı sağlayan danaları doğurur. Erkek buzağları Türkiye pazarında en çok aranan, kurbanlıkta en yüksek fiyattan satılan danalardır. Yani bu ırkla süt parasını yeme, dana parasını ise cebinize koyarsınız. Simental'in verim değerleri şöyle. Laktasyon süt verimi yedi bin dokuz bin litre aralığında. Laktasyon süresi üç yüz beş gün civarı. Süt yağ oranı yüzde dört nokta dört seviyesinde. Süt protein oranı ise yüzde dört civarı. Erkek besi ağırlığı bin yüz bin dört yüz kilo aralığında. Günlük canlı ağırlık artışı ise bin üç yüz elli ile bin altı yüz gram arasında mükemmel bir seviyede. Karkas randımanı yüzde elli sekiz yüzde altmış iki aralığında, et kalitesi çok iyi, kombine verime uygun ve dengeli. Peki Simental kimler için uygun? Küçük aile işletmelerinden dev entegre tesislere kadar herkes için uygundur. Ancak unutmayın, Simental yüksek performanslı bir araba gibidir. Deposuna kaliteli yakıt yani iyi yem koyarsanız sizi uçurur. Evet sevgili dostlar, özetleyecek olursak et lezzeti ve peynir kalitesi diyorsanız Normand, veteriner masrafı olmasın, döl verimi yüksek olsun derseniz İskandinav kırmızıları, sütçü olsun ama simental kadar da dayanıklı olsun derseniz Montbéliard, taşa toprağa dayansın, zor şartlarda bana mısın demesin derseniz Montofon. Ve hem sütten hem etten maksimum ciro, maksimum garanti ve sürdürülebilirlik derseniz Simental.
TerraWorks olarak tavsiyemiz bölgenize, ikliminize ve bakım şartlarınıza en uygun olanı seçmenizdir. Unutmayın, en iyi ırk uygun koşullarda bakabildiğiniz ırktır. Peki sizin seçiminiz hangisi? Kendi tecrübelerinizi ve sorularınızı aşağıdaki yorumlar bölümünde bizimle mutlaka paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve tarım ve hayvancılığın nabzını bizimle tutmak için abone olmayı unutmayın. Bilgiyle kalın, bereketli kalın.